Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Ve tabii ki videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalımızı takibe alıp zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Şu anda beni izleyen arkadaşlarımı niyetime dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım hemen Instagram hesabını falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım güzellikler getirsin. Hemen fincanınıza geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle sizler de görün. Oldukça yoğun bir fincan. Tahmin ettiğimden de koşuşturmalı durumlar yaşıyorsunuz aslında. Onun hastalığı, bunun düğünü derken sağa sola koşturup duracaksınız. Hayatınız hep bir koşuşturma içinde geçiyor diyorum ya arkadaşlar. Gerçekten de doğru. Bu durumlar her ne kadar size keyif verse de bazı zaman yorgun düşmenize tabii ki neden olacak. Tedbir olarak dinlenebilir ya da ek vitaminlere başvurabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi burada başka bir şehirden ya da başka bir semtten gelecek biriyle komşu ya da iş arkadaşı olacaksınız. Bence bu güzel dostluğun temellerini atmaya başlayacaksınız ya da atmaya başladınız bile. Telvilerinizde gördüğüm kadarıyla siz veya bir yakınınız ihtiyaç sahibi olan birine maddi ya da manevi olarak bir destek olacaksınız. Tabii ki siz de bu duruma yakından tanıklık edeceksiniz. Ne olursa olsun, hele ki bugünlerde bakın o kadar hassas dönemden geçiyoruz ki yardıma ihtiyacı olanlara ve gerçekten yardıma ihtiyacı olanlara gözünüzü kapatmayın, kulağınızı tıkamayın. Muhakkak gözünüz kulağınız açık olsun. Unutmayın ki bakın belki bizim yaşayacak bir evimiz var ama çoğu insan dışarıda kalıyor. Yani her zaman böyle her an hazırlıklı olalım. Her şeye hazırlıklı olalım. Herkese yardım edebilelim. Yani onların hayır duasını özellikle bugünlerde almak o kadar önemli bir şey ki. Kimsenin bilmesine gerek yok yaptığınız şeyleri. Siz bilin, Allah bilsin. Başka da kimseye gerek yok zaten arkadaşlar.
Şimdi burada bir arkadaşınız yeni başlayan ilişkisinde evlilik kararı aldığını söyleyecek ve pat diye sizi şoka uğratacak. Yani yeni tanıştığı birisiyle pat diye böyle damdan düşer gibi evlilik kararı alacaklar. Bunu size söyleyecekler ya da etrafındaki insanlara söyleyecekler. Ama bu sizin için şok bir haber. Çünkü neden? Bu kişinin evlenmesi, böyle birdenbire evlilik kararı alması sizi birazcık şok edecek. Hadi evlendiler diyelim. Evlilikleri uzun mu sürecek? Hayır. Hadi evlenmeden ayrıldılar diyelim. Çok fazla tahmin etmiyorum iyi anlaşabilsinler. Çünkü birdenbire ani kararla verilen evlilik kararları %90'ı olumsuz oluyor. Ha birbirinizi 4-5 yıldan beri tanırsınız, pat diye evlenirsiniz. Harika bir şey. Yani 4-5 yıl zaten insanlar birbirini tanımaya yeter bile. Ama böyle olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Olmuyor. Olmuyor ya, bazı şeyler yarım kalıyor, olmuyor. Şimdi burada <clears throat> telveleriniz şanssızsınız. Evet. Sanki böyle negatif olan bütün şeyleri çekiyorsunuz. Bu da kabul. Yalnız şanssızlığınız son buluyor arkadaşlar. Falınız size bunu müjdeliyor. Karşınıza artık fırsat demeyeceğim. Siz zaten neyin size iyi geldiğini, iyi gelmediğini çok iyi biliyorsunuz. Sadece siz artık yürümek, emeklemek değil de koşmak istiyorsunuz istediklerinize karşı. Ve koştuğunuz zaman o zafere ulaşacağınızı biliyorsunuz. Çünkü koşmak, yani yürümek ya da emeklemek zaman kaybı. Ama koşmak sizin o zafere götürecektir. Ve artık siz bazı şeylerin hızlı böyle çarçabuk olmasını istiyorsunuz. Yani beklemeye de tahammülümüz yok artık. Gerçekten söylüyorum, her konuyla alakalı. Şimdi burada bir dileğiniz var ki tamamen sizin ailenizle alakalı. Bu dileğiniz yeni yıla kadar gerçekleşmiş olacak. Ve bu dilek olduktan sonra adeta yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Yani hayat sizi, siz hayatı mutlu etmiş olacaksınız. Dediğim gibi her şey aslında bir döngü içinde devam ediyor. O bizi mutlu ediyor, biz onu mutlu ediyoruz. Bunda da bir karşılık var görüyorsunuz ki. Yani karşılık olmadan inanın hiçbir şey olmuyor arkadaşlarım. Uzun süredir görmediğiniz, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla görüşüp bu hafta itibariyle konuşacaksınız. Gerçekten de bu kişinin size vereceği güzel bir haber var. Yani sizinle mi alakalı yoksa sizin ex aşkınızla mı alakalı, ayrıldığınız kişiyle mi alakalı bilemiyorum ama tamamen sizinle bağlantılı bir haberi var. Ve bu haber sonrası böyle içinizde acayip derecede kelebekler uçuşuyormuş gibi olacak. Yani aslında sizi sevindirecek bir haber verecek.
Şimdi burada ekilen tohumlar hayırlı bir işin habercisidir. Vallahi girin işe arkadaşlar. Yani az buz demeyin, işte o iş şöyle bu iş böyle demeyin. Bir an önce kendinizi şu işlere atmaya bakın. Hazırda böyle çok kış soğuklar bastırmadan çok zor olacak bu kış. Gerçekten söylüyorum bütün samimiyetimle ve onun etkilerini şimdiden yaşamaya başladık. Beklemediğiniz zaten artık negatif, ne kadar negatif şey beklemiyorsanız hepsi sizi buluyor. Çabuk üzülüyorsunuz. Ama bir taraftan da çabuk toparlanıyorsunuz. Yani kaldığınız yerden en azından devam etmeyi biliyorsunuz. Kolları sıvıyorsunuz ve hayata devam ediyorsunuz. Şimdi burada bir süpürge çıktı ama bence bu süpürgenin burada oluşu hayatınızdaki istenmeyen kişilerin siz kovaladıkça, siz onları gönderdikçe tekrar öyle ya da böyle bir şekilde size geriye dönüşü oluyor. Farkında mısınız bilemiyorum. Ayrıldığınız eştir, sevgilidir, arkadaştır, kardeştir, dosttur, iş hayatıdır. Yani siz kimleri elediyseniz, kimlerden vazgeçtiyseniz o kişilerin size bir yılda olsa, bir ayda olsa, bir saatte olsa geri dönüşünü görüyorsunuz. Biz de buna ne diyoruz? Allah'ın adaleti diyoruz. Demek ki size yapıyorlar ki siz de dil söylemese bile demek ki gönlünüz bir ah ediyor. Ve dönüp dolaşıp size geliyorlar. Yani sizin de adetiniz değil ki böyle dönüp dolaşan gelen her kişiye kucak açasınız. Sizin için biten bitiyor yani. O zamanında değer kıymet bilinmek istiyorsunuz. Zamanında. Yoksa ben benden gittikten sonra ne yapayım değeri, kıymeti, parayı, pulu, şanı, şöhreti. Yani bunlar boş şeyler. O yüzden doğru bir şey yapıyorsunuz bence. Tabii ki hem iş şu anda hem de gönül ilişkisi, ikili ilişkilerinizde ciddi bir döneme girdiğinizi söylüyor fincanınız. Bunun yanında aydınlık ve ferahın oluşu aslında ilişkilerinizle alakalı birazcık benim yüreğime su serpti. Şimdi burada tabii ki önünüzde parlayan bir ışık var ama sanki bu ışığa siz yaklaştıkça bu ışığın yansıması kararıyormuş gibi. Demek ki siz bu aralar çok fazla negatif şeyleri üst üste düşünüyorsunuz. Yani onu çağrıştırıyorsunuz ve düşüncelerinizle o parlayan ışığı yaklaştıkça karartıyorsunuz. Çok fazla negatif şeyleri düşünmeyin. Olmayacak gözüyle özellikle hiçbir şeye bakmayın. Hep olacakmış gözüyle bakın. Sizin için daha hayırlı olacaktır. Ve en azından evrene gönderdiğimiz mucizeleriyle birlikte, yani şöyle düşünün. Rüyanızda bugünlerde ameliyathane ya da ameliyat böyle olan bir kişinin kapısında bekleyen kendinizi görüyorsanız ama tamamen ameliyat ya da hastanelerle alakalı rüyalar görüyor iseniz tabii ki Size çok büyük bir destek geleceği anlamını taşıyor. Tabii ki birinin ameliyat olacağı değil de büyük bir destek geleceği anlamını taşıyor. Tabii ki bu destek kimden gelir? Sevdiğiniz kişilerden gelir. Sevmediğiniz, tanımadığınız hiç kimseden çok büyük destekler beklemeyin. Çünkü hiç kimse büyük destekleri karşılık almadan yapmaz arkadaşlar. Yani bir karşılık muhakkak isterler. Öyle ya da böyle. Bugün istemez, 3 gün sonra ister. O yüzden bu ameliyat rüyanıza giren şeyler, çağrıştırılan şeyler sizi üzse de hani bunun üstünde oturup düşünseniz de kafanızı toparlamanız gerekiyor. Anlıyorum, artık hiçbir şey canımız istemiyor ki. Haklısınız, ben size son derece hak veriyorum. Ama dediğim gibi hayat bir şekilde devam ediyor. Önemli olan iyi, güzel olan şeyleri alabilmek, kapabilmek arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Yani sanki burada yaralı bir ceylan gibi ya da yaralı bir çocuk, yaralı bir genç, bir kadın o yaralı genci sanki böyle sarıp sarmalamış gibi. Sanki o sarmaladıkça bu karşısındaki gencin etrafı aydınlanıyormuş gibi geldi arkadaşlar. Ne olursa olsun arada ne kadar kötü yaşanmışlıklar ya da iyi yaşanmışlıklar olursa olsun, küskünlükler, dargınlıklar olursa olsun bu gence kıyamayan bir kadın var. Artık bu kadın mı erkek mi bilemiyorum bu genç. Çünkü neden? Cinsiyeti çıkmamış ama bu kadın resmen bu genci sarıp sarmalamış. Ve bu sarmaladıkça bu gencin etrafı aydınlanmaya başlamış. Allah yüreğimizden sevgiyi, merhameti, vicdanı eksik etmesin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.